Gece bir yangının küllerine sarılmış gibi duruyor gökyüzünde. Ay sessiz bir suçlulukla bakıyor pencereme. Sanki unuttuğum bir ismi fısıldıyor rüzgarla birlikte. Ağır bir yalnızlık var odamda. Tül perde bile kımıldamıyor. Gölgeler eski fotoğraflar gibi yaslanmış duvara. Bir zamanlar gülümseyen anılar şimdi çerçevesiz bir boşlukta salınıyor. Yorgun sokaklar unutmuş ayak seslerini. Bu sokak lambaları inatla kime yanıyor? Kalbim rüzgarın sokak lambasına çarpıp kırdığı sarı ışık gibi yanıyor, sönüyor, tekrar yanıyor. Acı bir su gibi yudum yudum içiyorum penceremden geceyi. Belki söner diyorum içimin yangını. Hiçbir şey geçmiyor. Gözlerimi açıyorum. Geceden kalma bir sis oturmuş yüreğime. Ben yine ufkun kıyısında bir sabahı düşlüyorum. İncecik bir çizgiyle tutunuyor karanlığa ve bir çocuk gibi inanıyorum hala. Her karanlık bir gün varacak aydınlığa. Ben hala orada, bıraktığın o şafakta yaşıyorum. Güneşin hiç solmayan sarısında. Çünkü sensizken karanlıklarda bir beden fazla, bir can eksik bana. Çünkü sensizken karanlıklarda bir beden fazla, bir can eksik bana.